Evet arkadaşlar. Bugün nedense yorumlar asılmış. Ee, ya başlayacağım ama şimdi ya. Evet arkadaşlar. E, artık ne çekeceğim hakkında bir fikir bile bulamıyorum. E, Air Console hariç e, önce göstereyim bir oyunları. Brawl Stars, Roblox, e, Emoji Survival, Red Bull dört, Jumpscare Factory, Clash Royale. Bunu göstermeyeceğim. Bu wallpaper. Arkada yaptığım wallpaper buradan yaptım. Bunları da Drawing Cartoons. Ondan sonra Brawl Cards, Brawl Stars, Idle Stickman. Bunda bayağı bir ilerideyim. Kim bilir kaç para oy birikti oyunda. GLaDOS Soundboard, Stick War veya Legacy System. Bunu sileceğim. Hatta sileyim. Hiç kullanmıyorum. Boş boşuna kalmasın orada. Her neyse arkadaşlar. Win doksan beş sekiz Simulator, Sandbox, Box Simulator for Brawl Stars. Bu oyunlardan e, bir tanesini seçin. Ondan sonra yoruma yazarsınız işte hangisini yapmamı istiyorsanız. Evet, şimdi bizim asıl oynayacağımız oyun bu. Dün yayınlamıştım sanki ya. Dur hatta. Hayır arkadaşlar, oyunda atmamışız dün. Eh, maalesef new game yapacağız. Evet arkadaşlar, oyunu oynaya basıyorum. altı saat altıya kadar başlayacağız. Continue diyoruz. Oyun İngilizce. Her oyunda olduğu gibi. Nasıl oyun yapıldığını bilmiyorum. Üf. Sesini açmayın. Room'a giriyorsunuz. Map'e giriyorsunuz. Bakın mesela şuradaymış. Evet. Manyak girmiyor ya. Ya astım işte, girsene ya. Sese bayılıyor. Allah'ım ya. Hele sinyali kaybettik. Allahu Ekber.
Oh. Evet arkadaşlar, oyun böyle geçiyor. Gelecek mi? Evet arkadaşlar. Bu arada dün şey çektik. F NAF var. Bayağı beş görüntüleme olmuş on yedi saatte. Yani uzun çekiyorum fakat neden? üç tane trailer çektiğim için yani Allahu Ekber. Jumpscare yemem umarım. Yersem ben sorumlu değilim. Kapı sorumlu. Emin ediyorum ki eğer jumpscare yersem kapı sorumlu. Neden demeyin, çünkü kapı on saniyede bir asılıyor. on saniye kapıyı ben ne yapayım yani? Gördüğünüz gibi arkadaşlar on saniye veriyor. Ya şu geziyi atlatalım, başka bir şey istemiyorum ya. Ah. Evet. Yapma be. Eh. Evet arkadaşlar, kameraya bakalım. Eğer şu anda falan gelirse ayvayı yerim. Al işte jumpscare yedik. Aa, yememişiz.
Abi. Arkadaşlar kaçıncı gelişi bu? Aa, dört M D geldi. Demek ki otuz saniyede bir geliyor bu. Gülücü manyak. <laughs> Dur kullanmıyorum şimdi. Ee, şöyle düşmanı alt edebilir miyim? Ettim ettim. Hadi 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 alın şunu alın. Ha, <laughs> o oynamıyor tabii orada arkadaşlar, hayali. Tövbe bismillah. Sanki kırk yılın en korkunç oyununu oynuyorsun. Birisi yorumda yazmış ki Ma- manyak. Jumpscare'ler aslında hiç o kadar korkunç değil. Manyak. Jumpscare yediniz mi? Vallahi kafayı yersiniz, hatta bayılırsınız. Diyor ki sesi asıkken öyle bayılırsınız. Ses kapalıyken hiç böyle bağırmazsınız. Oyunun bug'ı da bu işte arkadaşlar. Kapıya gelseniz burada animatronik gördüğünüzde kapıyı tak tak kapatacaksınız. O tövbe tövbe bismillah. Ama başlayacağım ya. Oh yeah baby. Birinci gece böyle kolay. Evet arkadaşlar. Pu emoji. Pu emoji derken ne demek istiyor bu? Iy.
Arkadaşlar şunu orada hapis ettik. Eğer sinyalini kaybedersek eğer ayvayı yeriz de. Şundan ayvayı pek yemeyiz. Neden ayvayı yemeyiz? Çünkü tek bunu hap, e, bunu hapis ettiğimiz için bu gece ondan kurtularak geçeceğiz. Şuraya, şuraya hapsedebilirsiniz. Bir de burası tabii. Burası bizim alan. Labirent gibi bir yer burası, ne be? Allah'ım ekber. Sinyalini kaybettik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir güzel oyunumuzu bozdu. Aa! Ee, anam, anam. Bu nasıl bir oyundur abi? Tövbe tövbe. Millet neler yapıyor ya? Gördüğünüz gibi yarın buna devam edeceğiz. Shop'ta neler var? Restore never. Her neyse arkadaşlar. Bugün ikinci video bunun hemen ardına gelecek. Ve bu videoluk bu kadar. Videoluk dedim ha, bugünlük demedim.